Ülkemizde de ve özellikle bölgemizde önemli birçok zararlı olduğunu söyleyebiliriz. Bitkisel zararlar anlamında. Bitkisel zararlılar ürünlerimize, tarıma ciddi anlamda zarar vermektedirler. Özellikle baktığımız zaman totalde üretilen ürünün hemen hemen %12'sine yakını böceklerin ve çeşitli zararların burada kaybı söz konusu. Diğer unsurları da kattığımız zaman özellikle hastalık etmenleriyle birlikte yabancı otlar tabi burada etkili olmakla birlikte bu oran %35'lere kadar çıkabilmektedir. Bu da zararlıların ve diğer unsurların tarıma ne ölçüde üretimi ne ölçüde etkilediklerinde önemli bir göstergesi olabilmektedir. Tabii son döneme kadar ülkemizde üreticilerimizin özellikle kimyasal savaş çerçevesinde ilaç kullandığını söyleyebiliriz. Ama bu ilaçların kullanımının çoğu zaman bilinçsiz bir şekilde gerçekleştirildiğini de aktarmak gerekmektedir. Dolayısıyla kimyasal savaşın mutlaka en sona bırakılması gerekmektedir. Eğer bu en sona bırakılmazsa önceki savaşın durumları ki en başta koruyucu önlemler, kültürel mücadele uygulamaları, fiziksel savaşım uygulamaları, mekaniksel savaşım uygulamaları, yine biyoteknik yöntemler ve merkezde de uyguladığımız biyolojik savaşım uygulamaları önem arz etmektedir. Üreticilerimizin bu bahsettiğimiz önlemleri ve savaşım yöntemlerini öncelemeleri gerekmektedir. Tarım Bakanlığımızın da bu yönde ciddi anlamda direktifleri de söz konusudur, aldığı önlemler söz konusudur. Mutlaka doğal düşmanların salımının önemli ölçüde artırılması burada önem arz etmektedir. Ve bitkisel üretimde ve özellikle organik tarımda mutlak surette ilaçlardan, yani zehirlerden uzak durmak önem arz etmektedir. Gerek çevre gerekse de insan sağlığı burada son derece önem arz etmektedir. Çünkü kimyasal savaşım çerçevesinde uygulanan ilaçların ciddi anlamda yan etkilerinin olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle burada kalıntı sorunu. Kalıntı sorununun bitkisel ürün üzerinde çok ciddi tesirleri söz konusu ve insan sağlığını da olumsuz etkilemektedir. Tabii burada tekrar bitki zararlarına bir atıfta bulunmak istiyorum.
Kimyasal savaşım gerçekleşirken spesifik olarak uygulanan ilaçlar söz konusu. Mutlaka bunların dikkatle takibi önem arz etmekte. Özellikle doğal düşmanların bundan etkilenmemesi, doğal insektisitlerin kullanımının öncelenmesi son derece değerlidir. Çünkü diğer sentetik ilaçlara başvurulduğu ve uygulandığı zaman az önce de belirttiğimiz üzere insan sağlığı, çevre sağlığı, ekolojik kaynaklar, doğal denge ciddi anlamda burada olumsuz bir şekilde etkilendiğini söyleyebiliriz. Üreticilerimizden de beklentimiz tabii ki burada ilaçtan uzak durmaları. Çünkü ilaç kullanımı her halükarda yan etkileri olan bir durum. Özellikle arı ölümlerinin burada son dönemlerde arttığını görebiliyoruz. Gerek sosyal, gerekse de diğer görsel medya kaynaklarından da bunu ifade edebiliriz ve takip ediyoruz. Bu anlamda ilaç kullanımı olabildikçe yan etkileri olan ve olumsuz sonuçlar doğurabilen uygulamalardır. Bunu en sona bırakmak son derece önemlidir. Üreticilerimizden, çiftçilerimizden de beklentimiz budur. Daha çok tabii ki biyolojik savaşın çerçevesindeki uygulamalar ki burada kuş türlerinden bahsedebiliriz ve ilgili kurumlardan destek alınarak predatörlerin ve kaynağında, yani zararlının kaynağında etkisiz hale getirebilecek burada hem predatör olan böceklerin ve tabii ki parazitoidlerin, yani yumurta aşamasındaki zararların etkisiz hale getirildiği unsurların kullanımı son derece burada etkili olduğunu görebiliriz. Ve doğaya da doğal dengenin devamına da ciddi katkılar sunduğunu söyleyebiliriz. Bu çerçevede de özellikle tarımsal üretimin de buradan ciddi olumlu bir şekilde artış gösterebileceğini de söylemek mümkündür. Tabii ki her düzeyde etkisi söz konusu. Yani ilaçtan ilaca farklılık gösterdiğini de burada dile getirmek mümkün. Bazı ilaçlar ki az önce ifademde de bahsetmiştim. Doğal insektisitler tabii ki çok fazla etkiye sahip değiller genetiğe ama belli sentetik ilaçların ciddi anlamda etkileri söz konusu. Hem bitkisel ürüne ve bu bitkisel ürünü kullanan bireylere de etkisi söz konusudur. Son dönemde spesifik olarak baktığımız zaman özellikle kullandığımız ve tükettiğimiz ürünlerin Bünyemizde yarattığı harabiyetleri de sağlık sistemi çerçevesinde bu noktada araştırmalar yapan uzmanların da burada mutlaka araştırdıklarını, bunların da bu sonuçlarını görebiliyoruz. Onun için ilaçların sadece bitkilerin genetiği üzerine değil, insanların da genetiğine etki ettiğini de çeşitli çalışmalardan da anlayabilmemiz mümkün.